Oyun Bank'tan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün aynen böyle sakızımızı şişiriyoruz. Ama tabii ki de bu kadar da şişiremiyoruz. Evet, şöyle küçük küçük gördüğünüz üzere 25 tane şişiriyoruz. Sonra satıyoruz arkadaşlar. Evet. Sattık. Ve yeni bir sakız alacağım arkadaşlar. Evet. Oh. Patlattık. Yeni sakız almaya geldim arkadaşlar. Bu face de varmış. Ay, face de varmış. Onu da öğrendik. Back'e basalım. Arkadaşlar ben bir gam almak istiyorum. Uf, 175 daha çok varmış. Portakallı sakız alacağım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar buralardan da para toplayabiliyorsunuz. Böyle veya böyle veya böyle. Of, şurası zaten dolmuş bitmiş maşallah. Evet arkadaşlar, şöyle paramızı topluyoruz. Evet. Satalım. Biraz yer açmak istiyorum. Kaç liraydı? 145 miydi? Öyle bir şeylerdi arkadaşlar. Şunu şişirelim bayağı. Bana satalım arkadaşlar. En iyisi bu. Tamam, 148 oldu. O 175'miş arkadaşlar. Ben hala para toplamaya gidiyorum arkadaşlar. Hop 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 hop. Aman tanrım. Ne oldu? Çıktık. Hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere hiçbir şey yok. Sell dedik, patlattık ve artık alabiliyor muyuz? Aa, alabiliyoruz, bir dakika. Hemen o zaman alalım. Buy now dedik. Ve evet, yerimiz yükseldi arkadaşlar. 45 oldu. Çok güzel. 45 bayağı iyi sayı. Şu anda oyunumuz güzel ilerliyor arkadaşlar. Of, 10 milyon mu? Abi 10 milyon ne? Burası neresi bu? Oo, öyle bir sürü yer varmış arkadaşlar. Oho, biz onları açacak iyi ya. Biz onları açalım arkadaşlar. Evet. Onları açmak güzel. Arkadaşlar bu arada sakızımızın rengi falan değişmedi. Şuradan evet, renk buradan değişiyormuş ama renge çok gerek yok yani. Nasıl diyeyim? Daha çok para kazanmamız lazım. Burada da bir sakız 1 lira diyor ya. Ay çok az, bu ne?
Bu arada burası da VIP'le açılıyormuş. Gördüğünüz üzere içeride kimse yok. Oho, 349 Robux istiyor arkadaşlar. Öf, burada da 3000 yani 3000 tane şey açmamız lazım. Bu arada gerçekten ek açmadık, bir ek açalım. 250'den başlıyor. 250'lik bir tane açarız. Güzelse güzeldir. Güzel değilse güzel değildir arkadaşlar. Ha, bir tane ek açmak istiyorum. Oh. Bir sürü para topladık arkadaşlar. Sell diyelim. Satalım. Hı. Patlattık. Evet, ne zaman? 250 mi? Hadi hadi hadi. Arkadaşlar 49 tane daha şey yapmamız lazım. Tabii bunun tamamen dolması lazım onun için. Arkadaşlar şuna bakın. 5.5K sakız böyle şey yapmış. Bir arkadaşımız. Ne hemen yaptı? Satıyor. Sonra hemen pak yapıyor. Satıyor, hemen yapıyor. Satıyor, hemen yapıyor. Keşke bizim de öyle olsa arkadaşlar. Of, öyle gerçekten çok güzel olmaz mıydı? Bayağı güzel olurdu. Sell diyelim. Patlattık. Arkadaş çok az, 4 tane 4 tane ve evcil hayvan açıyoruz arkadaşlar. Evet abi, ben bir tane açacağım. Evet. Tavuk yumurtasından bir tane cat çıkıyor. Aman tanrım. Cat çıktı arkadaşlar. Bunu peşimize takalım. Ay çok tatlı arkadaşlar, çok tatlı oldu. <laughs> Gayet çok tatlı oldu arkadaşlar. Ama hiçbir şey kazandırmadı. O 448 arkadaşlar. Mükemmel. Uf. Oh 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 oh. Uf arkadaşlar, acayip para kasmaya başladık yani. O kadar çok para kasmaya başladık ki. Arkadaş 4-4 veriyor. Bu evcil hayvanlar çok işe yarıyor. Ben bu evcil hayvanlardan arka bayağı alacağım. Çok çok güzel ya. Ben böyle bir sürü para kazanırım zaten. Kasarım ben böyle paraları. 24, 28, 32 diye gidiyor. Ha, doldu. Hemen ne kadar da çabuk doluyor ya. Arkada biz böyle 250'yi çabuk getiririz. Kitty level 1'miş arkadaşlar bu arada. Bir de bunun levelini mi arttırsak ki? Ama şimdi bir tane daha alırsak 8-8 vermeye başlar. O da çok güzel olur.
Zaten alabiliyorum. Gidelim bir tane daha çıkaralım. Çok güzel çünkü. Evet. Tavuk yumurtasından bir tane daha çıkıyor tavuk yumurtası. Abi çok tatlı. Gel çok tatlı. Bunu hemen peşimize takmalıyız yani. Bana çıktı. Ve kaç sakız? 7. 7. 7. İyi. Kötü değil. Çok iyi. Çok iyi. Ama çabuk artık patlıyor ya. Bu ne? Daha büyük şey almamız lazım. Hah. Ay, ready. Hı. Ha, sesi. Arkadaşlar 148 oldu. Bu arada galiba çok işe yarıyorlarmış ya. Ben bu kadar işe yaradıklarını bilmiyorum. Ben bir tane daha alacağım arkadaşlar. Dayanamayacağım. Bayağı çünkü çok güzeller yani. Bayağı da işe yarıyorlar. Bu arada. Gerçekten çok işe yarıyorlar. Bir tane daha açıyoruz arkadaşlar. Evet, hemen bir tane daha açıyoruz. Evet, tavuk yumurtasından yine cat çıktı arkadaşlar. Kitty çıktı. Olsun. İşe yarar mı? Çok yarar. Bunu da peşimize takalım ve artık 10-10. 10-10 çok güzel arkadaşlar. 10-10. Aman bu ne? Çabuk. 10, 20, 30, 40 bitti. 10. Aha, çabuk bitmeye başladı. Bu ne? Oh. Biz bunun yanında duralım sadece. Arada sırada patlatarız. Uf, arada para kasıyoruz şu anda. Gerçekten bayağı para kasmaya başladık. Ben şeylerimin de seviyelerini arttırmak istiyorum. Evcil hayvanlarımın. Evcil hayvanlarımın da seviyelerini arttıracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz seviye nasıl arttırılıyor bir bakalım. Bugs Bunny 2 veriyormuş, 0 veriyormuş. Bugs Bunny çok daha güzel. Arkadaşlar bunun seviyesini arttırabiliyor muyuz? Arttıramıyor muyuz? Arttıramıyor musunuz? Galiba ben arttırmayı bilmediğim için arttıramadım. Arkadaşlar bu arada yeni sakızımız acaba ne olacak? Biz böyle çabuk şey yapıyoruz da biz kocaman sakız almak istiyorum artık. Oh. Evet, bir sakız alalım bence. Daha büyük bir kapasite almanın tam zamanı diyeceğim. Of, çok pahalılar ya. Gerçekten çok pahalılar. Şunu alalım ilk önceden. Evet. Ha, 100 veriyor arkadaşlar. Bu güzel. 100. Daha çok para kazanmak demektir. 100 bence çok güzel.
Ha, ben daha çok şey istiyorum. Abi bir pet daha alacağım. Dayanamıyorum. Bir pet daha alacağım yani. Dayanamıyorum çünkü. Oo, dalıyoruz petlere. Da da da. Evet arkadaşlar bir tane daha açıyoruz. Gördüğünüz üzere tavuk yumurtasından bir tane. Oo, çok tatlı. Ay çok tatlı. Gel çok tatlı. Çok tatlısın sen. Nasıl böylesin sen? Of Arap 4 tane oldu. Ama az veriyormuş ya. 11 olmaya başladı. Ama yine çok mu çok arkadaşlar. Yine çok mu çok. Ben bir tane daha pet açayım arkadaşlar. En iyisi. Ya en iyisi pettir ya. Abi en iyisi pettir. Yine aynısı çıktı. Aha bir tane daha pet açacağım falan. <laughs> Param kalmadı. Param bitti arkadaşlar. Param bitti. Hayır. Sonra para toplayalım diyoruz ama toplayamıyoruz. Çünkü hemen doluyor. O kadar çok hızlı doluyor ki arkadaşlar artık anlamıyorum. Acaba 5 tane takılıyor mudur peşimize? Dur bir deneyelim arkadaşlar. En azından bir işe yarayacak. O yani 5 tane taktım şu anda. Gördüğünüz üzere 5 tane birlikte benimle dolaşıyor. Arkadaşlar çok kötü para kazanmaya başladı. Bir tane daha açacağım. Dayanamıyorum ya. Of ter bastı. Dayanamıyorum artık. Bugs Bunny. Of tamam. Bugs Bunny güzel. Bugs Bunny'yi de peş... Yok. Aa, okey okey. Aga seni çıkarmak zorundayım kardeşim. Ama seni takacağım. Ve daha da hızlı. 14 14 14 14 tane. Arkadaşlar 5 tane takabiliyormuş sadece peşimize. Bu kadarmış. Yapacak bir şey yokmuş. Bu arada arkadaşlar kanalı videonun yavaşça sonuna gelelim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.